Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle modüler aritmetiğin 3. videosunu çekeceğiz. Daha önceki videoları izlerseniz 1. ve 2. videoyu bu ders daha anlam kazanacaktır diyelim. Ve kanalın zil sesini açmayı yine hatırlatalım. Videolar yüklendiğinde hemen haberiniz olsun. Hemen bakalım. 26 üzeri 300 sayısının 8'e bölümünden kalanı sormuşuz. Ne yapıyorduk? Bir önceki videoda da konuşmuştuk. Önce kime bakıyorduk? Tabana. 26'nın mod 8'deki karşılığını bulalım hemen. Yani 8'e bölümünden kalan. 3 kere 8 24. Kalanımız 2 midir? O zaman bana şunu mu soruyor? 2 üzeri 300'ü. Ne yapıyordum hemen? 2'nin kuvvetlerini ala ala geliyordum. Ne zamanki 1'i buldum hemen orada duruyordum. 2 üzeri 1. Nedir karşılığı? 2. 2'nin karesi 4. 2'nin kübü 8. 8'e bölümünden kalan 0. Bunu bulduktan sonra da olay bitti. Neden? 300 için şunu yazabilir miyim? 2 üzeri 3'ün 100. kuvveti. 2 üzeri 3'ün değeri neymiş? 0. 0 kaç kere çarparsan çarp kendisiyle sonucumuz ne gelecektir? 0. Yani bazen böyle 1 falan çıkmayabilir. 0 da çıkabilir. O zaman da yapacağımız işlem bu olacaktır diyeceğim. Devam edelim. 2012 üzeri 2012 sayısının birler basamağındaki rakam nedir diyeceğim. Birler basamağındaki rakam dediğimiz şey mod 10 muydu? 10'a bölümünden kalan mıydı? Önce kime bakıyorduk? Tabana. 2012'yi 10'a bölersem birler basamağındaki rakam nedir? 2. Yani bana sorduğu şey 2'nin 2012. kuvvetini mi soruyor? Aynen. Ne yapalım hemen? Bir bakalım, ilerleyelim. 1'i bulunca duralım. 2 üzeri 1, 2. Mod 10'da bakıyoruz. 2'nin karesi 4. 2'nin kübü 8. 2 üzeri 4, 16. 16'yı 10'a bölersem kalanım ne olacaktır? 6. 2 üzeri 5, 32. Kalan 2. 2 üzeri 6, 64. 10'a bölümünden kalan 4. 128, 2 üzeri 7 yani. 128'in 10'a bölümünden kalan 8. Demek ki bu iş böyle hep sürekli tekrar mı ediyor? Yani benim biri bulma şansım yok. Cevap o zaman 2, 4, 8, 6'dan birisi olacaktır. Kimi sormuştu bana? 2012'yi mi? 2 üzeri 4'ün 12 için 503. kuvveti diyebilir miyim ben? Yani 2 üzeri 4, 4'e tam bölünüyor değil mi? O zaman 2 üzeri 4'ün de sonucu ne olacaktır? 6 olacaktır. Yani 6'nın hangi kuvvetini alırsan al. 6, 36, 216 hep birler basamağı ne gelecektir?
6 gelecektir diyeceğim. Bu sefer de şunu söylemiş olalım. Biz yine 1'i bulamayabiliriz ve sürekli aynı sayılar tekrar edebilir. O zaman 2012'yi 4'e böler kalanımızı öyle de bulabiliriz diyeceğim. Bir sonraki sorumuz. Devam edelim. A iki basamaklı bir doğal sayıymış. Tamam. Mod 5'teki karşılığı 1'miş. Mod 6'daki karşılığı da 2'ymiş. X'in alabileceği en büyük değeri soruyor. İki basamaklı sayı olduğunu da hatırlatalım tekrar. Şimdi aslında ben bunu şöyle yazabilir miyim? Aslında burası biraz modüler aritmetikten uzaklaşmış. OBEB sorusu olmamış mı? Yani A sayısı için şunu yazabiliyor muyum? 5'e bölümünden kalan 1. O zaman ne derim ben burada? Burası A olacak tabii ki de, değil mi? Hep x demişiz. A'nın alabileceği. 5x artı 1 diyebilir miyim? 5'e bölümünden kalan 1. Aynı A için 6'ya bölümünden kalan 2 de diyebilir miyim? Hatırladınız mı bunu? OBEB OKEK'te kullanıyorduk biz bunu. Ne yapıyorduk biz? Şu kalanlardan kurtuluyorduk. Nasıl kurtulacağım? 2'ye ne eklersem 6'nın katı olur. 4. Peki buraya da 4 eklersem bu da 5'in katı oldu mu? Aynen. O zaman buraya da 4 ekleyeceğim. O zaman her yere 4 ekledim. 5x artı 5 mi olur? Yani şöyle yazabilirim. 6y artı 6 olur. Bunu da 6 parantezine alabilirim. Y artı 1. O zaman bizim a artı 4 sayımız hem 5'in hem 6'nın katı mı olacak? Yani o keki hem 5'in hem 6'nın katı ne olacaktır? 30. Ama 30 bize küçük geldi. Niye? İki basamaklı en büyük diyor. O zaman ne yaparız 30'u? Katlarız şöyle. 30 olur, 60 olur, 90 olur, 120 olur mu diyeceğim. 120 olmaz. Niye? O zaman 3 basamaklı oldu. O zaman bizim A artı 4 sayımız kaçmış? 90. O zaman A sayımız ne olacaktır en büyük? 86. Bakalım bir kontrol edelim. 86'yı 5'e bölsek kalan 1 midir? Evet, birler basamağı doğru. 86'yı 2'ye bölsek kalan 2 midir? 86'yı 6'ya bölsek 1 kere var. 26'da 4 kere 6 24, kalan 2'dir. Doğru. Demek ki bizim A'nın en büyük değeri ne olacakmış? 86. Ama testte tabii ki de sana en büyük sayıyı sormazlar. Niye? Hiçbir öğrenci bu kadar işlem yapmaz ki. Test tekniği bakar seçeneklere. 5'e bölümünden kalan 1'i veriyor mu? 6'ya bölümünden kalan 2'yi veriyor mu? İşaretler geçer. O yüzden de sana ne diye sorarlar? En büyük iki tanenin toplamı nedir? Bu sayının rakamları toplamı nedir? Bu sayının rakamları çarpımı nedir gibi senin test tekniğine uygun olmayacak şekilde, yani cevaplayamayacağın şekilde soruyu birazcık böyle karman çorman ediverirler diyeceğim. Yani bu soru modüler aritmetik görünümlü bir OBEB OKEK sorusuymuş diyeceğiz. Devam edelim.
37 üzeri 2003 sayısının 41 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi 37'nin birinci kuvvetini aldım. Tamam, 37. Yalnız 37'nin karesini alamam ben. Yani 37 ile 37'yi çarparım da sonra onu 41'e böleceğim falan. Çok yorar beni. O zaman demek ki ben burada size hemen bir teorem anlatacağım. Fermat teoremi. Ne demekmiş o? Bir hemen bunu bir konuşalım. Bu şu demek arkadaşlar. Eğer P asal bir sayı ise ve A ile P aralarında asal ise, aralarında asalı biliyoruz değil mi? Ortak bölenleri sadece 1 olan sayılar demek. Şöyle şu tarafa doğru getireyim daha güzel görünsün. İse biz A'nın P eksi birinci üstünde 1'i bulabiliriz. Nerede? Mod P'de. Şimdi bir bakayım ben. 37 ile 41 aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. O zaman biz demek ki nerede bulacakmışız 1'i? 37'nin mod 41'de değil mi? Bunun 1 eksiğinde. Yani 41'den 1 çıkartırsam 40 mı olacaktır? 37 üzeri 40. 1 miymiş? Evet. Kimi sormuş bana? 2003'ü sormuş. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? 37 üzeri 40'ın 50 ile çarparsam 2000 mi olur? Çarpı 37 üzeri 3. 2000 artı 3, 2003. Şu zaten 1. Şimdi 37'nin 3. kuvveti diyor ya bana. Şimdi 37'nin 3. kuvvetini de alamam. Hani daha önceki videoda konuşmuştuk. 37'nin mod 41'indeki değeri 41 eklemek saçma olur ya. 41 çıkartırsam eksi 4 müydü? Eksi sayı yazabiliyor muyduk? Evet. Eksi 4'ün kübü yazabilirim. Eksi 4'ün kübü ne olacaktır? Eksi 64. Eksi 64 bize yaramaz. O zaman ne yapıyorduk? Üzerine 41 ekleye ekleye gelirim. 41 eklesem de olmaz. Bir daha 41 ekleyeyim. Yani 82 ekleyeyim. İki kere işlem yapmayayım. O zaman bu tam sayı olur. Yani pozitif olur demek istiyorum. 82'den 64'ü çıkartırsam da kalanımız ne olacaktır? 18 olacaktır diyeceğim. Çok da güzel bir soru olmuş bu. Bir tane daha soralım. 7 üzeri 200 sayısının mod 29'daki karşılığı. Bakıyorum biraz önceki soruyla aynı aslında bu. 7 ile 29 aralarında asal değil mi? O zaman biz nerede bulacaktık? 7 üzeri 28'de.
Bunun karşılığı 1 mi olacaktır? Evet. 200'ü sormuş bize. 7 üzeri 28, 25 desem 8 kere olur. O zaman 7 mi olur bu? 28 ile 7'yi çarpsam kalan şuradan çarpı vereyim hemen 4 mu olacaktır? Çarpı 7 üzeri 4 neye eşit olacaktır? Şurası 196, 4 daha 200 olacaktır. Burası 1 zaten. 7 üzeri 4 dediğim şeyde 7'nin karesi çarpı 7'nin karesi diyebilir miyim ben burada? Evet. Bu 49. Bu da 49. 49'u 29'a böldüm. Kalan ne olacaktır? 20. 20 çarpı 20. Bak 20 çarpı 20 yazıp 400 deyip 400'ü de 29'a bölebilirim. Ya da ben gene negatif yapacağım. 20 yerine mod 29'da 29 çıkartırsam eksi 9 da yazabilir miyim ben burada? Eksi 9 ile eksi 9'u çarparsam ne gelecektir? 81. 81'i 29'a bölüverdim hemen. 58 mi olur burası? Ne gelecektir kalanımız? 23. Ya hocam ben şurada 429'a böleceğim. Kalanı böyle 23 bulacağım. Ya olur tabii. Ama ben mümkün olduğunca biliyorsun küçük sayılarla işlem yapmayı tercih ediyorum. Bu bizim için daha uygun olacaktır diyeceğim. Son bir soru daha soralım ve bitirelim bunu. 5 üzeri x 8'e eşitmiş mod 9'da. Bu denkliği sağlayan iki basamaklı en küçük doğal sayıyı soruyor. Neydi bizim olayımız? 1 bulana kadar devam etmekti. 5 üzeri 1. 5'in karesi 25. 25'i 9'a bölersem kalan 7. 5'in kübü 125. 125'i 9'a bölersem yani rakamları toplamı 125'in 8 mi olacaktır? Bu arada bunu bulduk. Burası da iyi oldu. 5 üzeri 4 625. 9'a bölersen yani rakamları toplamı ne gelecektir? 4. Ha şimdi mesela bundan sonrası bu daha büyüdü ya sayı. Bunu yapmak yerine şu ikisini çarpabilir miyim ben? Neden? Bu ikisini çarptığımda 5 üzeri 5'i bulurum. 3 ile 2'yi çarparsam 5 üzeri 3 ile 5 üzeri 2'yi çarparsam 5 üzeri 5 gelir mi? O zaman burayı da çarparım. 7 kere 8 56. 56'nın 9'a bölümünden kalan rakamları toplamı 11 mi? 11'in 9'a bölümünden kalan 2'dir. Mesela 5 üzeri 6'yı sordu. 4 ile 2'yi çarpabilirim. 5 üzeri 6 yapar. O zaman 7 ile de 4'ü çarparım. 28. 28'in rakamları toplamı 10. 9'a bölümünden kalan 1. İşte buldum. Bu arada 8'i soruyor bana. Tamam. Şimdi bizim sayımız her 6'da 1 mi dönmüş oluyor? Periyodumuz 6 mı? O zaman biz x için şunu diyebilir miyiz? 6'ya bölümünden kalan 8 nerede yakaladım? 3.
İki basamaklı bir sayı arıyorum. 6'ya bölümünden kalan 3. İki basamaklı 6'nın tam katı olsaydı 12 mi derdim? 3 eklersem demek ki bizim x'imizin en küçük değeri ne olacaktır? 15 olacaktır diyeceğim. Bir daha söylüyorum, sana bunu en küçük diye sormaz. Ya rakamları toplamı ya rakamları çarpımı ya iki tane der. Bunu bir taneyi buldum. Bir sonrakinde nasıl bulurdum? Üzerine 9 eklerdim ya da 3 ile çarpardım. 3 kere 6 18. 3 daha ne olurdu? 21 olurdu diyeceğim. 9 değil de 6 ekleyeceğim. Periyodumuz 6'da 1 döndüğü için. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda artık modüler aritmetik problemlerine geçeceğiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Başarılar diliyorum hepinize.